Ekmek dağıtımı, otobüs şoförlüğü derken şimdi de tramvay sürücülüğü. Bolu'nun gara treni şimdi onun ellerinde.
sekiz yıl otobüs şoförlüğünün ardından son bir aydır İzzet Baysal Caddesi'nde tramvay kullanan Nuriye Öztürk, kadınların her şeyi başarabileceğinin Bolu'daki en güzel örneklerinden biri. Nuriye Hanım, mesleğe nasıl başladınız?
iki bin on beş yılında halk otobüsü şoförlüğü olarak başladım. Son bir aydır İzzet Baysal Caddesi'nde tramvayda görevdeyim.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Güzel tebrikler alıyorum. İnsanlar mutlu, mesut. Bir bayan gördüklerinde mutlu oluyorlar, tebrik ediyorlar. Belediyemizin vermiş olduğu bir hizmeti yerine getiriyoruz.
Kent Meydanı ile Demokrasi Meydanı arasında mekik dokuyan Nuriye Öztürk'ü tramvay kullandığı esnada gören vatandaşlar hem şaşkınlıklarını gizleyemiyor hem de yüzlerinde tebessüm oluşuyor.
Peki bu tramvay hizmetini nasıl buluyorsunuz?
Benim için güzel bir hizmet halkımıza, belediye başkanımızın vermiş olduğu, Bolu'ya katmış olduğu bir güzellik, hizmet veriyor. Herkes teşekkürlerini sunuyor başkanımıza. Ben de buradan iletmiş olayım Tanju başkanımıza. Herkes mutlu, mesut, memnun.
Vatandaşlar tarafından rağbet görüyor mu peki?
Yani çoğu kişiler e, iş açısından, pazar açısından gidip gelirken kolaylık olduğunu söylüyorlar.
İşten güçten yorulan Bolulular sıklıkla tramvayı tercih ediyor.
Sekiz buçuk yıl Bolu merkezde marketlere ekmek dağıtımı yaptım. Trafiğe aşinalığım biraz da oralardan geliyor.
Bakalım Öztürk ilerleyen dönemlerde başka hangi aracı kullanacak?
Kadınlara bir çağrınız var mı peki?
Hiçbir işten korkmasın bayan arkadaşlar. Herkes istediği işi yapabilir. Bir tek güç konusunda belki birazcık gerideyiz. Bayanlar isterse her işini yapar.